Baba bu yaptığın çok saçma, oradan çıkman lazım <laughs> diyor bu kızı. Sen ve bebeğini tehlikeye atmak için çıkmıyorum dedi galiba.
Gone off to that place.
O adaya varmadık mı daha? Dedi. O adaya varmadı bile diyor şimdi düzeldi. Baba lanet filan yok diyor bu da. Babası galiba bir lanete filan inanıyor arkadaşlar. Dedi sen benim deli olduğumu mu düşünüyorsun? Bence evet delisin. Gerçeği şöyle söyleye bastım ondan da. Fıttırmışsın yani kardeşim sen de. Gitmiş yani, devreler yanmış sende. En azından dürüstçe cevap vermedin diyor. Babası da kendisinin olduğunu biliyor. Sen nasılsın bebek filan?